Nur'un Kahramanları serimizde Abdullah Kula, İslam Köylü Abdullah Çavuş. Risale-i Nur'da Abdullah Çavuş ünvanı olan Nur talebesi, Risale'nin bir yerden ihtiyaç olan başka bir yere nakledilmesine çok hizmetleri olmuş. Aynı zamanda Risaleleri de yazmış bir Nur postacısı. Abdülkadir Geylani'nin sekiz yüz sene önce imalı şekilde işaret etmiş olduğu Nur kahramanlarındandır Abdullah Kula ağabey. Nur fabrikası sahibi Denizli Hapishanesi şehidi İslam Köylü Hafız Ali ağabeyin hem akrabası hem komşusu hem de onun Nur postası idi. Risale-i Nur'da ismi özellikle Barla Lahikası'nda, Kastamonu Lahikası'nda geçiyor. Birkaç noktayı nazar olarak oradan da okuyalım. Sabri'nin fırkasıdır. Eyyühel Üstad, İyidi Said-i fıtrınızı tebrik ve bil vesileyle destü dameni kerimanelerini öperim. Efendim, her an nurlarıyla takaddi eden ruhu acizanem yine evvelki cuma günü mukaddi bir nura muntazirken yirmi dokuzuncu mektubun üçüncü kısmını ihsan ve irsal buyurmakla fakir talebiniz müşerref ve müstefit ve minnettar kalmıştır. Bir saatlik misafir kalan bu eseri kıymetdar ve manidarı hemen Abdullah götürdü. O rüya misal gördüğüm eserin bir haftadan beri dimamdaki kıymetdar nakışlarını ve manidar meallerini aczim dolayısıyla ifade edebilmeye iktidarım yok diyor. Yine Abdullah ağabeyin isminin geçmiş olduğu bir bölüm yine Kastamonu Lahikası'ndan. Makinesi kuvvetli Ali kardeş, sizlerin halisane ve ciddi faaliyetinizden Risale-i Nur'a sizler gibi sarsılmaz çok talebeler zuhur ve devam ettiklerini ümit ederdim. Bildiğim Abdullah gibi bilmediğim um kardeşlerime selamımı, bütün manevi kazançlarıma onları teşvik ettiğimi tebliğ ediniz. Yine Kastamonu Lahikası'nda Risale-i Nur'un postacısı mübarek Abdullah ne halde olduğunu soracaktım. Hafız Ali'nin mektubunda sormadan cevabımı aldım. Allah ikisinden de razı olsun. O mektubun ahirinde mazi ve müstakbel ve semavat ehlini dahi mesrur eden masumların ve mübarek ümmi ihtiyarların hediye masumaneleri beyandaki fıkrası gayet güzel düşmüş. Yine Kastamonu Lahikası'nda Üstad Hazretlerinden bir bölüm. Rabian merhum Lütfü'nün hakiki ve pek çok ciddi varisi olan Abdullah Çavuş'un mektubu onun derece-i sadakat ve ihlasını ve irtibatını gösterdi. Her vakit İslam köylü Abdullah ile Abdullah Çavuş'u duada beraber yad ediyorum. El Hak o makama layık olduğunu gösteriyor. Yine Emirdağ Lahikası'nda İslam köylü Abdullah Hafız Ali rahmetullahi aleyh zamanında Risale-i Nur'a çok hizmet etmiş. Onlara umumen selam ediyorum diyor. Abdullah Çavuş abinin Nur Postacılığı yaptığı dönemde kendinden nakledilen hatıratta İslamköy'den akşamleyin çıkardım. Mektup torbasını sırtıma atar, köylere uğrayarak şafakla birlikte Barla'ya Hoca Efendi ulaştırırdım. Sevinçle beni karşılardı. Sabah namazını birlikte eda eder. Ondan sonra yatardık diyor. Yine Üstadın Abdullah abiye yazdığınız hizmetinde koştuğunuz Kur'an indi ilahide makbul oldu. Melekler sizin fotoğrafınızı alıyor. Ben de Kur'an'ın bir hizmetkarı olarak size hizmet etmem lazım diyerek çay dağıtma vazifesini Abdullah abiden almayı uğraştığı rivayetlerde var. Abdullah Çavuş ağabeyin hizmetleri bu noktada çok külli ve hayatı bu hizmeti manevi Kur'an-ı dairesinde çok güzel hizmetlerde geçmiş. Özellikle saf ve evvel olması noktasında, Risale-i Nur'un dağıtılması noktasında emeği çok büyük. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Abdullah Çavuş abi bin dokuz yüz seksen altı yılında vefat etmiş. Kabri yeri İslamköy mezarlığında. Ruhu için El Fatiha.